yirmi dokuz harf yeter mi sence ekonomiyi anlatmaya? Bir cümle istiyorsun. Ölmemek için yaşıyoruz.
Gerçekten, gerçekten iyi mi?
Bazen şerefsizlere şerefli deyip çıkmak gerekir değil mi? Onlar anlasın diye. Hırsıza hırsız demek bu ülkede çözüm olmuyor. Ye demeye devam etmek gerekiyor.
Çözüm ne abla peki?
Çözümü yok. Çünkü Türk milleti celladına aşık. Söyleyecek başka bir şey var mı?
Abla diyorlar ki ekonomi iyi, rızkı veren Allah, şükredeceksiniz diyorlar.
Şükretsinler. Asgari ücretli şükrediyor. Saraydaki yiyor. Saraydaki doymuyor ama şükredeninki doyuyor. Demek ki şükretmek gerekiyor. Ben sana ne diyorum? Türk milleti celladına aşık. Daha ekonomi için söylenecek bir şey var mı? Yani ülkedeki tek problem ekonomi mi? Bitmiş bir eğitim var. Mahvolan bir gençlik var. Yok olan bir İslam var. Ve İslam ülkesinde yaşıyoruz. Sen tek bir cümle diyorsun. Benim ülkemin halini anlatmaya tek bir cümle yeter mi sence? Dünyanın hiçbir dili Türkiye'yi anlatmaya yetecek kadar cümleye sahip değil. Çünkü yine söylüyorum, biz celladımıza aşığız. Biz derken kendimi kastetmiyorum. Ben onlardan değilim çünkü. Ben Mustafa Kemal'in askerlerindenim. Muhammed Mustafa'nın da ümmetiyim. Bu kadar kısa. Bizim bir reisimiz yok. Bizim bir dini liderimiz var, bir de milli liderimiz. Bu dünyadan iki tane Mustafa geçti ama geçti. Ne kimse öldürebilecek ne de unutturabilecek. Üç tane kızım var. Üçü de layık yetişiyorlar. Ben Mustafa Kemal'in askeriyim. Diyorlar ki bu ülke için ölmeye değer mi? Çanakkale'dekiler öldü mü sizce? Siz unuttunuz mu Mustafa Kemal'i? Soruyor çocuğa. Diyor ki bu ülkenin reisi kim? Oradan sesleniyor babaannesi şu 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 diyor. Çocuk da diyor ki Mustafa Kemal. dört yaşındaki çocuk bunu söyleyebiliyorsa söyleyecek başka bir şey yok.
İslam coğrafyasında İslam nasıl bu kadar yozlaştı diye sorsam size.
İslam coğrafyası diye bir coğrafya yok aslında. İnsan coğrafyası diye bir coğrafya var. Bir Hristiyan bir Müslümana saygı gösteriyorsa, bir Müslüman bir Hristiyana saygı göstermiyorsa İslam diye bir şey var mı sence? Kadıköy'deki başörtüyü kabul etmiyor, Üsküdar'daki açığı kabul etmiyor. Hangi milletten bahsediyoruz? Hangi İslam'dan bahsediyoruz? Biz Türk'üz, biz Müslümanız. Ama İslam'ın içindeki biz şunu anlamıyoruz. Camideki ezanı okuyan imam inanmıyorsa, ülkeyi yöneten sadece kendinin geleceğini düşünüyorsa İslam da yok, İnsan da yok. İslam dini, insanlar şunu diyor. Ya çalıyor ama abdest alıyor, namaz kılıyor. Ama İslam'da, Kur'an'da şöyle söylüyor. Oku. Namaz kıl demiyor. Kur'an oku demiyor. Oku diyor. Ama ne okursan oku. Kendini yetiştirebileceğin tarzdaki şeyleri okuman gerekiyor. İnsanın kendini yetiştirmesi gerekiyor. Ben Kadıköy'e gidiyorum. Bayan bana direkt başörtüsünden dolayı üç tane cümle kullanıyor. İşte diyor ki laiklik bitti, insanlık bitti, Mustafa Kemal bitti. Sen nereden biliyorsun benim Mustafa Kemal'i ne kadar sevdiğimi? Başörtülü olmam, hırsızlığa, yolsuzluğa, yalan söyleyene okey dediğim anlamına mı geliyor? Hayır. Beni tanımıyorsun. Beni yargılıyorsun. İslam yargılama dini değil. İnsanlık yargılamak için bir insanlık değil. İnsan değiliz. Yani
Toplum nasıl bu kadar kutuplaştı efendim?
toplum niye böyle?
İki kesim içinde neden birbirine saygı duymuyor sizce?
Aslında bence sen sorduğun soruların cevabını biliyorsun. İnsanlar dokunsun istiyorsun. Neden yozlaştık? Aslında yozlaşmadık. Dedim ya, insanlığımızı kaybettik. Bu şu an problemimiz ekonomi değil, şu an problemimiz siyaset değil, şu an problemimiz eğitim değil. Bizim problemimiz insan olamamak, adil olamamak.
Adaletin bittiği bir yerde bütün coğrafyalarda her şey biter. Mesela Fransızlar, İngilizler bir zamanlar gidip bir yerleri sömürüye getirip insanların bütün inançlarını ellerinden almışlar ve onlara bir dayatma yapmışlar. Şu an bizim ülkemizde de İslam adı altında bir sömürü var ve dayatma yapılıyor. Aç, çalışmıyor ama şükrediyor. Şükür karın doyurmaz. Şükür verilene de verilmeyene de şükürdür. Yani Allah sana bir şey vermiştir. Sen onda Allah'ı bulmuşsan şükredersin. Vermemiştir. Allah'ı bulmuşsan şükredersin. Ama kulun senin elindekileri almasına şükretmezsin. Dedim ya, insan cellatına aşıksa yapacak hiçbir şey yok. Aşk kördür. Aşkın gözü kördür. Aslında kör olan insan, aşk değil. Ne aşk olduğunu bilmek gerekiyor. Ben açken benim yönetenim, benim eğer vergilerimle, benim alnımın teriyle bir yerleri bir yerde huzur buluyorsa, ki ben o insan için çok üzülüyorum. O, o tarz insanlar için çok üzülüyorum. Sorumluluk sahibi olmak çok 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 zor bir şey. Yani şu mikrofonu uzatmak çok bir zorluk ister.
Müdahale etmeyelim abi. Konuşacaksanız size buyurun. Hanımefendi bu arada gayet güzel konuşuyor ve siyaset üstü konuşuyor.
İşte bizim insanlarımızın anlaması için yirmi dokuz harfin A, B, C, Ç, C demesi gerekiyor. Ama bu yirmi dokuz harf deyince anlamıyor. Acaba alfabe Latince mi İngilizce mi diye konuşmaya çalışıyor. Aslında çok da açık söylüyorum. Her şeyi açık söylüyorum çünkü şu an bile kutuplaşıyoruz. Benim bir şeyleri net söyleyebilememekten korktuğumu zannediyor. Korktuğum bir şey yok. Net söylemek bir şeyi değiştirecek mi? Birçok insana mikrofon uzatıyorsunuz. Bir şeyler değişiyor mu? Değişmiyor, değişmez. Mesela seçim atlattık. Hepimiz istedik ki bir deneyelim. Birileri gitsin, birileri gelsin. Ama insanlar cebine dokunacağı için, düzeni bozulacağı için, işte ne bileyim kovası dolanlar kovasının dolmasından korkacağı için düzeni değiştirmediler. Bana göre doğru bir adil seçim değildi. Seçim gerçek de değildi. Hiçbir şey gerçek değil bu ülkede. Ne benim başımdaki örtü gerçek, ne onun başındaki olmayan örtü gerçek değil. Herkesin problemi ekonomi. Diyorlar ki herkesin psikolojisi bozuk. Aslında kimsenin psikolojisi bozuk değil. Herkes öyle yansıtmaya çalışıyor. Çünkü herkesin işine geliyor.
Olmayan bir şeyi böyleymiş gibi gösteriyor dedik ya.
Hı hı.
Bundan nasıl bir çıkarım elde edebilirler ki?
Para, işine gelenin, kovası dolanın ekonomisi devam ediyor. Kovası dolmayanın da beyni çalışmadığı için, hani ben mesela şöyle söyleyeyim sana, gençken e, İslamcılara örümcek beyni dediklerine çok kızıyordum. Ya neden hani? Örümcek ne demek? Örümcek ne kadar kötü bir hayvan olabilir ki bizim insanlarımız başörtülü bir insana da ben Müslümanım diyen bir insana örümcek beyinli diyor. Şimdi geldiğimiz noktada bakıyorum ki gerçekten insanlar örümcek beyinli değiller. Olmayan beyinlerin etrafına getirdikleri görünmeyen bir şeyin dışarısına çıkaramıyorlar beyinlerini. Yorum yapmaya. Şu an açık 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 konuşmak bir şeyi değiştirmiyor. Bir şeyi net söylediğinde de anlayabilir. Önemli olan net olmayanı anlamaktır. Yani net olmayanı anlamaktır. Akıl orada devreye giriyor. Bizi hayvanlardan ayıran şey nedir? Hepimizde fikir var ama akıl yok onlarda, değil mi? Ama
Hayvanlar var bence. Dört ayaklı garibimin hiç sesleri çıkmıyor.
bak ben de aynı şeyi söyledim ama hanımefendi öyle, öyle öfkeli ki bizim sorunumuzu öfke çözmüyor.
Abla sırayla konuş.
Hanımefendi o kadar öfkeli ki yani öfkesi sadece
Hayvanlar dediniz, ben de sözümü söyledim size.
Ama işte ben orada zaten hayvanları yücelttim yani. Ama anlamadı işte.
Lütfen saygı duyalım.
Teşekkür ederim.
Saygısız bir şey söyledim mi? Bizim problemimiz bu. Kadıköy'de örtüyü, Üsküdar'da şortu kabul etmediğimiz sürece hiçbir zaman bunu birilerine yıkmayacağız. Çok güzel bir fıkra vardır. Hani şeytan ipi çözüyor, buzağa gidiyor, ineği huylandırıyor, inek gelini öldürüyor, kayınbaba ineği öldürüyor, damat geliyor, kayınbabayı öldürüyor. Hani şeytan diyor ki benim suçum ne, ben sadece ipi çözdüm. Bizim birbirimize düşmemiz sadece ekonominin kötüye gitmesi mi? Ya da işte eğitimin bozulması mı? Biz düzelip birlik olsak, omuz omuza versek, nerede diyelim ki ben inanan bir insanım, karşımdaki bir ateist. Düşmanımıza nerede düşmanlık yapacağımızı, düşmanımıza nerede nasıl yürüyeceğimizi bilsek aslında bizim sorunumuzu biz çözeceğiz. Hani
Aslında ateist de Müslüman da düşman değildir yani.
işte ama bak gördün, diyor ki iki ayaklılar gibisi varken dört ayaklara hakaret. Ben bir hakaret etmedim. Dedim ki bizi ayıran şey akıl ama bizde akıl yok. Onlar bizden daha akıllı aslında dedim. Ama hanımefendi ne söylediğime kulak vermedi. Beni dinlemedi bile.
Herkes kendi fikrini karşısındakine lanse etmeye mi çalışıyor sizce? Benim fikrim doğru, bu söyle.
Evet.
Neden böyle oluyor?
Kutup bak az önce, çünkü kendimizi anlamıyoruz.
Neden karşımızdaki anlamaya çalışmıyoruz?
Ne anlattığını siz anladınız mı hanımefendinin? Ben de anlamadım. Çünkü o da beni anlamadı. Bana kulak vermedi. Söylediklerimi kendi kafasındakiyle yargıladı. Ne yaptı? Benim orada ne anlatmaya çalıştığımı anlamadan sadece hakaret etmeyelim hayvanlara. Zaten kimse hakaret ben hakaret etmedim. Siz hakaret ettiğimi duydunuz mu? Ben hakaret etmedim. Benim evimde de canlı var iki tane. Biri kuş, biri kedi. Ben evimde kedi sevmediğim halde saygı duyduğum için yaşıyor. Çünkü bir canlı kurtuldu. Bizim kapımıza geldi. Demek ki bizim ona bakmamız gerekiyor. Belki de biz onun yüzü suyu hürmetine rızık buluyoruzdur. Belki Allah bizim evimize rızkı o canlının yüzü suyu hürmetine veriyordur, değil mi? Ben çocuğumu sevmeyi, çok güzel bir hanımefendi vardı. İki tane kedisi vardı. Kızıma nasıl sevgi göstereceğimi o hanımefendiden öğrendim mesela. Ben aa bir hayvanı böyle seviyor demedim ve hayvan kelimesi de çok ayıp bir şey. Her canlının bir yaratılmışı vardır. Kedidir, köpektir. Herkesin kendine ait bir isimlendirilmesi var. Dediğim gibi bir kutuplaşma yok aslında. Benim doğrularım sana uymuyor. Senin doğruların da bana uymuyor. Kutup buradan çıkıyor. Mesela bu seçimde ne oldu? İşte inancına yüklendik. Dedik ki inancı inanç değil. İnananları da gördük.
Mesela Erdoğan giderse ülke bölünür, Müslümanlık elden gider gibi söylemler vardı seçim zamanı mesela.
Ben sana son bir kez şey söyleyeyim. Mustafa Kemal ne diyor? Ben bugün aciz bedenim mutlaka toprak olacak. Ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Kimin ne söylediğinin bir önemi yok. Bir Mustafa geldi. İslam'ı kimse bitiremiyor. Ne Yahudisi bitirebiliyor, ne Hristiyanı bitirebiliyor, ne Musevisi bitirebiliyor. Bir yerde hala insanlar, gerçekten yürekli insanlar İslam'ı ve Mustafa'yı, Muhammed Mustafa'yı yaşatıyor. Ve bir yerlerde değil, dünyanın dört bir tarafında bir Mustafa daha geldi. Aralarındaki tek fark biri Muhammed Mustafa'ydı, biri Mustafa Kemal'di. Ama ikisi de Mustafa'ydı. Bir daha gelmeyecek.
Ama ikisi de unutulmayacak. Ve bu ülke gerçekten ey Türk gençliği diye başlayan o hitabenin arkasından atam biz buradayız diyecek.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın abla, benim umutlarımı yeşerttin, öyle söyleyeyim sana.
Rica ederim. Hepimiz. Yani şöyle söyleyeyim, umutlarınızı yitirmeyin. Ben gençlerin her zaman arkasındayım. Mesela ben gençlerin dimdik durmasını istiyorum. Gençlerin insanlardan bir şey değil, gelecekten de bir şey değil, kendilerinden bir şey beklemelerini istiyorum. Biz bizi yeşertirsek o zaman hayat yeniden. Hiçbir şey mahvolmayacak, hiçbir şey yok olup gitmeyecek. Bu dünya çok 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 insan olmayan insanlar gördü. O yüzden biz insan olursak, bak ben az önce söyledim. Kur'an'da hiçbir zaman Peygamber Efendimiz bir yere bir sahabeyi yollarken git oraya namazı Kur'an anlat demiyor. Gidin orada insanlığı anlatın diyor. Gönderdiği insanlar da hitabesi güzel. Oradaki insanlara kendini kabul edebilecek insanlar. O yüzden biz önce insan olalım. Biz kendimize saygı duyalım. Mesela ben şunu şey diyorum. Biz seninle tartıştık ve kavga ettik. Ben uslubumu yitirdim, saygımı yitirdim, sana hakaret ettim. Sana hiçbir şey yapmadım aslında. Ben kendime saygısızlık yapıyorum. Ben kendimi ne kadar küçültürsem sen o kadar büyürsün. Şu an yaşadığım şey ne biliyor musun? Başımızdaki insan kendini o kadar küçülttü ki biz onu o kadar büyüttük. Biz onu o kadar büyüttük. Niye? Müslüman diye. Namazının bize bir faydası yok, kıldığını bilmiyoruz. Kur'an'ın bize bir faydası yok, Kur'an'ı ne kadar okuduğunu da bilmiyoruz. Belki iki tane ayetten öteye gitmiyordur. Ama iş ekonomiye gelince birileri elli bin dolarlık çanta takarken o çanta ona bir şey katmıyor. İnsana insan yapan şey adaletidir. Ve Mustafa Kemal'in de adaleti bu ülkeye dört bin yüz yıl sonraya kadar yetecek.
Burada sorabilir miyim?
Buyurun.
Mustafa Kemal geldi ve İslam'la mücadele etti diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Mustafa Kemal gelmiş ve İslam'la mücadele etmiş.
Yani İslam'ı bastırmak, İslam'ı yok etmek uğruna mücadele etti.
Evet, yok etmiş. Türkiye Cumhuriyeti müftülüğünü kurmuş ilk, değil mi? Diyaneti kuran insan. Çok güzel mahvetmiş İslamiyet'i. Keşke kurmasaymış. Şu an mahvolmuş durumda. Emin olun şu an tekrardan gelse kesinlikle Diyanet diye bir şey kurmazdı. Çünkü ülkeye hiç faydası olmayan sömürücülükten başka bir şey değil. Sadece ekonomik olarak çökertiyor. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim çok güzel bir dedem vardı. Ben İslamiyet'i Kur'an bilmeyen ama Kur'an'ın ayetleriyle namaz kılan bir dededen öğrendim. Hep şunu söyler. Atatürk imamların başını kestirir diyecekler kızım bir gün dedi. Sana çok güzel hikayeler anlatacak. Atatürk Kur'an'ı ortaya koyup üstünden atlayın demiş. Üstünden atlayanların kafasını kesmiş. Ben atlamam, bu benim dinimdir, bu benimdir, kitabımdır diyenleri camilere imam olarak göndermiş. Ama hiç kimse bundan bahsetmiyor. Bence hırsızları ayıklamış, imansızları ayıklamış. Yalancıları düzeltebiliriz ama imansızları düzeltemeyiz. Çünkü imansızların imanı yok. Yani Allah'ları yok demiyorum ya da tanrıları yok demiyorum. İmanları yok. İman adalettir. İman insanlıktır. İman usluptur. İman karşıdaki insana değer vermektir, saygı duymaktır. Ki bu kendine verdiğin değerdir. Atatürk keşke gelse tekrardan Diyaneti kurmasaymış. Biz de Diyanet diye bir şeyi beslemek zorunda kalmasaymışız. Ekonomimizi biraz da onlar çökertmeseymiş. Yani ah Atatürk ah. Keşke gelmeseymiş.
Çok teşekkür
Keşke kimliklerinde yirmi dokuz alfabe olmasaymış. Keşke onların da kimliklerinde Fransızca, İngilizce yaz, yazsaymış. Babaları belli olmasaymış. Değil mi? Atatürk o kadar kötülük yapmış ki keşke hiç gelmeseymiş. Keşke o mavi gözlü dev hiç doğmasaymış. Değil mi? Keşke hepimiz alkolik olsak. Keşke hepimiz her gün alkol alsak da şu ülkeyi bir daha kurtarsak. Keşke bir Mustafa Kemal yeniden gelse. Keşke bir Mustafa Kemal, alkolik bir Mustafa Kemal tekrardan gelse de Kurtuluş Savaşı başlasa. Ve inşallah ömrümüz yeter, bunu bugünü not al. Yeniden kurtuluş mücadelesi vereceğiz. Yeniden kurtuluş mücadelesi vereceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
İsmini öğrenebilir miyim?
Aykut Mete.
Aykut'cum yolun açık olsun. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Adaletini yitirme. Son kez bir şey söyleyeyim. Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi bilemedim. Neyse o kadar açık söylemeyeyim. <laughs> Yok söylemeyeyim. Şöyle söyleyeyim. Beni izleyen insanlara bir şey söyleyeyim. Lütfen kendimize duyduğumuz saygıyı kendimize öğretelim. Anlayan anlar bence ne demek istediğimizi. Kendimize duyduğumuz saygıyı kendimize öğretelim. Ve Mustafa Kemal diye ayırmayalım. Muhammed Mustafa diye ayırmayalım. Hani insanlar Muhammed'i Ali'den ayırıyor ya, öyle bir ayrımcılık yok. Ali Muhammed'dendir, Muhammed de Ali'dendir. Biz Mustafa Kemal'deniz, Mustafa Kemal'den de biziz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Herkes Türk yüreği taşısın. Çerkezi, Kürdü. İnsanlara mikrofon uzattığında Mustafa Kemal'le söz ederlerse onlara de ki lütfen gidin Çanakkale'yi ziyaret edin. Lütfen gidin Çanakkale'yi ziyaret edin. Tüyü bitmemiş. Dünyanın dört bir tarafından gelmiş. Türkiye'nin dört bir tarafından gelmiş. Ben de orada da yaşadım. Hiç kimsenin Mustafa Kemal'le bir derdi yok. Hiç kimsenin Türklükle bir derdi yok. Müslümanım diyenler andımızı bitirdi. Müslümanım diyenler demir paranın üstüne Atatürk'ün portresini kaldırdı. Ama gelip dünyada tek Mustafa Kemalci olarak ben varsam gelip yüreğimden söksünler. Gelsinler benim kalbimi yerinden çıkarsınlar. Bakalım Mustafa Kemal nasıl bağırıyor. O yüzden ya ne mutlu Türk'üm diye korkmasın insanlar ya. Ben Kürdüm, ben Çerkez'im, ben Laz'ım. Abi ne olduğunu önemli değil. Dedelerimiz omuz omuza dövüştü. Her zaman şunu söylüyorum. Düşmanınla nerede ne yapacağını bilmen gerekiyor. Düşman olabiliriz biz seninle. Ama mevzu vatansa omuz omuza vermemiz gerekiyor. Sonuç aldığımızda yine düşmanlığa kaldığımız yerden devam ederiz. Derdimiz İslam değil. Derdimiz İslamiyet'in dışında bir şey de değil. Derdimiz şu an yöneticiler de değil. Biz birbirimize düştük. Dedim ya, şeytan sadece ipi çözmüş. Ben demiş ne yaptım? Ben sadece ipi çözdüm. Yani o bir şey yapmıyor. Biz birbirimize yapıyoruz. Herkese cümleye başlarken şöyle başlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ondan sonra sorunu sor. Türk değilse mikrofon uzatma. Fikrini alma. Yani ben Türk'üm diyemiyorsa, Mustafa Kemal'i sevmiyorum diyemiyorsa lütfen mikrofon uzatma. Konuşmasına izin verme, kanalında da yer verme. Mustafa Kemal'i kabul etmeyen defolup gitsin. Peçeli'ye de yer var. Saygımız sonuna kadar, sonuna kadar ama sıfır açığa da saygımız var. Memleket hepimizin. Ama lütfen rica ediyorum şu saatten sonra Mustafa Kemal'in adını ağzına alamayanı, ne mutlu Türk'üm diyemeyeni, göklerde dalgalanan kırmızı bayrağa saygı duymayanın sözünü kanalında yayınlama. Çünkü onun söyleyecek bir şeysi yoktur zaten. Boş tenekeleri Mikrofon uzatma. Yani baştakini sevebilirler. Herkes herkesi sevebilir. Ama adil değilse mikrofon uzatma. Adaleti olmayanın dini olmaz.